Merhaba arkadaşlar. Bu video yine DÜNYA'NIN FREKANS AYARLARI 3. Yani bu o diğerinin üçü olacak. Burada dünyanın frekans ayarları nasıl değiştirilir? Dünyanın frekans ayarları sembollerle değiştirilir. Dünyanın frekans ayarları sembollerle değiştirilir. Bunu da şey yapacağım. Hani bu nasıl? Hani bu Illuminaticiler falan hani çizgi filmlerde şunlarda bunlarda sembolleri çok kullanıyor ya. Çok kullanıyor. Hatta çizgi filmlere kadar, her şeye kadar, kliplere kadar, ünlü Madonna'nın şunun bunun kliplerine kadar şeyleri kullanıyor. Sembolleri kullanıyor. DÜNYA'NIN FREKANS AYARLARI semboller ve sembolik manalarla değiştirilebiliyor. Sembolü değiştirmeden, şey değiştirmeden frekansı değiştiremezsin. Mesela dedik ya, İstanbul'un başkent olması sembolik bir frekans ayarıdır. Yani onu yaptığın an frekans ayarı değişir. Anayasayı değiştirdiğiniz zaman, mesela bu el kesme şeyini getirdiğiniz zaman bütün İslam coğrafyasında el kesme adetini, bakın arkadaşlar, el kesmek ve zina yapanı recm etmek, yani taşlayarak öldürmek. Hani ben mesela bana çok korkunç geliyordu. Hani bir kadını oraya gömüyorlar ve onu taşlayarak, bu onun masum böyle insanı böyle merhamet yönünden yakalamak için. Hani normalde zina iki kişiliktir. Zina iki kişiliktir. Kadını da gömersin, erkeğe de gömersin. Ama hani böyle oraya masum bir kadın, günahkar, böyle şey günahsız, çok masum, acımasız ve sen onu sürekli taşlıyorsun. Bu yani çok zalimce. Hani bu Allah'ın, hani Allah sevgi, merhamet, hani sonsuz rahmetin sahibi bir şey, bir Allahu Teala nasıl böyle bir şeyi hani şey yapabilir, değil mi? Hani nasıl böyle bir zalimliği şey yapabilir? Oysa ki bu tamamen şey. Şimdi bakın arkadaşlar, 4 günlük, yani daha birkaç gün önce Facebook'ta 4 günlük, 4 gün önce doğurmuş olan bir köpeğe tecavüz ediyor bir adam. Bir adam, pisliğin teki. Bir de yaşı başı da var. Yaşı başı da var. Bir tane herifler affedersiniz, eşeğe tecavüz etmiş. Hayvanı şeyin başından atıyorlar. Çünkü niye böyle insanlar o hayvana öldürmeye çalışır bilmem. Yani böyle pislik insanlar. Ben onu oraya gömüp onu taşlamak, yani kim acıyorsa Allah onun da belasını versin. Yani böyle insanlara ay yazık, yazık tecavüz ediyor çocuğa, 3 günlük çocuğa tecavüz etmiş, 3 aylık çocuğa, ama yazık diyorsa Allah onun da belasını versin. Allah onun da belasını versin. Bu kadın şeyin şey yüzü işte İslamiyet'i kötü göstermek için.
Ama sen eğer o adamı taşlayarak öldürdüğün zaman o adamın ruhu, o insan değil, o adamın ruhunda pis bir bilinç var. Hayvani bir bilinç. Nasıl diyeyim? Her bilinç farklı farklıdır. Yani o kadar pislik bir ruh ki onu taşladığın zaman onun içindeki bilinci, mesela taşlamak nedir? Kovarsın. Hani böyle bir şey olduğu zaman hoş hoş köpeğe taş atarsın, kovarsın onu. Hani istemezsin, istememezlik. Sen onu taşladığın zaman, mesela şeytan taşlamak da vardır. Biliyor musunuz şeyde, hani hacda şeytan taşlamak vardır. Orada şeytan yoktur ama sen onu taşlarsın. Taşlamak o bilinci, o frekansı kovmaktır. O mesela sen çocuk tecavüz eden o frekansı, sen onu eğer o taşlama işini yapmazsan habire yukarıdan şey çekersin. Çocuk tecavüzcüsü, pedofili, işte pislik pislik hayvan tecavüzcüsü habire çekersin. Bakın arkadaşlar, bu recm yani taşlayarak öldürmek İslamiyet'le gelmiş bir şey değil. Bakın bu Hristiyanlık zamanında da vardı. Hristiyanlık zamanında da vardı. Hristiyanlıktan önce Yahudilikte de vardı. Hatta Hazreti İsa der ki e, ilk günahsız mesela onu kadın olarak gördüğü için, erkek olarak görse bir şey yapmazdı belki. Kadın olarak gördüğü için, taşlandığı için diyor ki onu ilk günahsız olan atsın. Hani onlar da çekiniyor. Hani orada bu aslında şey, hani zinada recm cezası, hani bunu da frekans olarak anlatıyorum. Bu da aslında evrenin frekans ayarıdır. Bakın, recm cezasını taşlanarak getirmediğin zaman ne olur biliyor musun? O pis çocuk tecavüzcüsünü, hayvan tecavüzcüsünü, ibneyi, topu, her türlü pisliği çekersin böyle, böyle, böyle çekersin. Habire o frekansı çekersin. İnsanlar da e, hayvan tecavüzü, yani o cazip gelir. Çocuk pornografisi, çocuk tecavüzü cazip gelir. Ama sen o pislik işi yapanı, erkeği orada taşladığın zaman hem onu taşlarsın hem o frekansı taşlarsın. Yani gelme, istemiyoruz, kovarsın ve onu ölsün. Ya zaten o yaşasa ne olur? Onun yaşaması zaten evrene kötü enerji, pislik enerji. O bastığı yeri lanetliyor. Kara enerji çekiyor. Yani e, mesela işte bu recm cezası da öyledir. Hani recm cezası zina derken sadece işte kadından erkek, kadından erkek şey oldu. Bir kere bekar insana recm yok bile. Hani bekar o kadın da bekar, erkek de bekar, işte bir engel olamadılar. Onların cezası başkadır. Hani sopa çekmek ama e, Zinalar da çeşit çeşittir. Şimdi ben bu konu buraya kaydı, bunu anlatıyorum. Aslında başka şeylere de geleceğim. 6 dakika olmuş. Yani bu taşlanarak, hani bu dinimizde de dedik ya şeytan taşlamak, şeytan enerjisini kovmak, istememek. Hani defol git, defol git, sen bu gelme. Rahmani enerji, rahmaniyettensen şeytani enerjiyi taşlarsın, istemezsin. Sembolik olarak yansıma yapar. Ve şey yapmaz. Hacca giden yıkanır, yunur, yıkanır, gelir. Yani işte bu recmde böyledir. Hani mesela biz görüyoruz işte orada masum bir kadın var. Bir kere işte bir ceza yapmış, bir erkeğe aşık olmuş, şey olmuş. O da şey olmuş. Hani onu da taşıyorlar. Bu ne zor. Öyle değil. Yani mesela hangi 3 günlük çocuğa tecavüz edene şefkat merhamet göstermek ister ya? Yani ben böyle insan hani yok insani, senin şeyin insani mi? Yani bu adamın yaptığı insani mi ki de cezası insani olsun? Dedik ya antibiyotikler var. Her hastalığın şeyi tedavisi başka, her hastalığın ilacı başka. Yani bunlara şey, hatta Allah-u Teala diyor ki bunlara diyor Allah'a ve ahiret gününe inanan bunlara acımasın. Yani bunlara bulabildiğin en büyük taşı at, kov, o enerjiyi kov, gitsin, o enerji gitsin, o frekans gitsin. Böyle lanet insanlar bu dünyada yaşamasın. Gitsin, kovulsun. O enerjiden yani o frekanstan kurtulalım. Anlatabiliyor muyum bunu? Şimdi bu da bir frekanstır. Yani sen taşladığın zaman o enerjiyi, o frekansı kovarsın. Bu sapıklıktı, şuydu, buydu. Şimdi bu böyle ayrı bir frekans. İşte bir Kızılderili frekansı dedik. İşte doğaya, tabiata saygı. Mesela bu Kızılderili frekansı yukarıdan inen seks, zina, her türlü hani kötü frekans, ahlaksızlık, topluk, geylik, ibnelik, her türlü kötü frekansı yakıyordu. Şimdi bu gittiği zaman ne oluyor? Kızılderili frekans kalktığı zaman topluk, ibnelik, şeylik indikçe yeryüzünde de bu çoğaldıkça habire şey doğasal nasıl diyeyim işte depremler, hortumlar, su baskınları yani bunlar Kızılderili frekansı yok olduğu zaman zina, seks frekansı iniyor. Hani böyle insanlar azıyor, kuduruyor, sapıklık enerjisi şu bu. Bu sefer de o sapıklık enerjisi şey yaptığı zaman da yeryüzündeki doğa hareketleri işte hortumdu, depremdi, İşte her türlü doğal afet, doğal afet. Yani bunlar aslında batıni ilimdir arkadaşlar. Batıni ilimdir. Yani bu şeyin iç yüzüdür. Mesela hani biz dışından görürüz, acırız. Ay neden öyle, neden taşlanıyor deriz. Bir de arkadaşlar bak ben şey de izledim. Hani Kırmızı Oda var ya, Kırmızı Oda.
Kırmızı Oda diye. Orada Meliha'nın hikayesi var. Meliha'nın annesi var, bir de Meliha'nın kızı var. Mesela diyor ki kızım diyor hani bu kapalılığa, açıklığa, dindarlığa şeye bakmıyor. Bir insanın ruhunda, bir insanın ruhunda o hani zina yapma. Hatta kızı diyor ki sonra bunun ben kitabın şeyinde okudum. Hani bir Ezgi Güler diye bir kız var galiba. Bu kitabın okumuş, özetini yapıyor Meliha'nın. İşte şeyin üç rengi bilmem neyin üç rengi diye bir kitabı varmış. Gülseren Budayıcıoğlu'nun onu diyor ki ben diyor hayatta diyor düzgün bir kadın olamazdım zaten diyor. Kızı diyor bunu Melek diyor şeyin kızı Meliha'nın kızı. Ben diyor zaten ben diyor erkekleri seviyorum. Ben erkek milletini seviyorum zaten diyor. Ben diyor hayatta tek kocayla yapamazdım. Benim istediğim şey buydu. Annem ailem dindardı diyor. Kapalıydı ama ben hiç onlardan değildim diyor. Meliha'nın annesi de öyle. Yani erkeği seviyor. Fingirdek. Fingirdek bir kadın. Yani bu zina frekansı da öyledir. Hani kimi kadının ruhu, ha, aşk başka bir şeydir. Hani aşk başka, bir erkeği seversin falan. Ama bir de böyle erkeksiz duramamak, zina frekansı. Hani böyle sürekli şehvet, hani böyle azmışlık kudurmuş, ona seksomanyak diyorlar. Hani böyle seks manyağı, öyle tipler de var. Yani erkekte de var, kadında da var. Yani onu da öldür gitsin. Yani onu da öldür gitsin. Yani bir şey olmaz. Neyse. Bir de ne anlatacaktım? İşte dedik ya arkadaşlar hani bu camilerin şeyine mesela Zemzem Tower'a Tower e, Kabe'nin şeyine en üstüne Zemzem Tower'a böyle şeytani boynuzu dikmişler. Sen oraya gidip hacı olan ya da yani o sembolünü koymuş arkadaşlar. Hani biz burada semboller, frekanslar diyoruz. İşte milli manevi değerlerimiz üzerindeki şeytani semboller diyoruz. Mesela Türk bayrağının üzerine pentagram konmuş. Keçi kulaklığı, keçi boynuz, keçi sakallı pentagram yıldızı. Ve bütün hani siz bunlara şey yapmasanız da bunlarla dünyanın frekans ayarları kontrol ediliyor. Bunların hani bu sembollerle mesela sen hilali, Türk bayrağının hilalini böyle koyarsan aynı şey gibi ben İslami yani Türkler İslamiyet'i bitirecek diyorsun. Yani hilali bu şekil, bu sağ elimizdeki, bu sağ el galiba, bu sağ elimizdeki hilal şekli olmalı. Yani sağ elin yönündeki hilal olmalı. E, yani bu yöne bakan hilal, gerçek hilal. E, yani İslamiyet'in doğuşunu anlatır. Çünkü hilal bu şekil doğar, bu şekil batar. Mesela dedi ki onlar bu Şeyi haç işaretini tersten yaparak Hristiyanlığı bitirdiler. Şimdi bir de yani bize bitirtiyorlar. Yani bize bitirtiyorlar. Müslümanların çoğunun bakın hepsinde ters hilal vardır. Hilali ters koydurarak bize bitirtiyorlar bunu. Uyanık arkadaşlar, yani nasıl anlatsam bilmiyorum. Ya, uyanık olmak lazım. Uyanık, uyanık. Uyanık olmak lazım. Uyanık olmak lazım. Hani mesela dinimizde hiçbir şey boş, gereksiz, şu bu şey değil. Mesela bak taşlanarak recm edilmek de çok çok eski bir kadim bir gelenek. Ta Hammurabi kanunlarına kadar, çok eski Mısır şeylerine kadar şeyin elinin kesilmesi, yani İslam bunu değiştirmemiş. Hani Hristiyanlık bunu değiştirmemiş, Musevilik bunu değiştirmemiş. Çünkü bu bir kadim bilgi. Çünkü bu bir kadim bilgi. Hani şeyin elini kesin dedik ya, hani hırsızın elini kesin. Hani bu İslamiyet'ten önce böyle bir şey yoktu. İslamiyet geldi vahşice insanların elini kesin dedi. Değil. Bu Hristiyanlıkta da vardı. Şeyden de diyorum ya, Hammurabi ilk yazılı kanunlar, Hammurabi kanunlarına kadar bu çok eski evrensel kadim bilgiler bunlar. Ben kadim bilginin peşindeyim. Ben evrensel kadim bilginin peşindeyim. Elini kesmediğin zaman ne oluyor dedik? Bu şeyi ortadan kaldırdığın zaman evrene ne frekansı veriyorsun? Kavramların içini boşaltılıyor. Kavramların içi boşaltılıyor arkadaşlar. Yani benim bu bilgilerimi, hani ben boğa burcuyum, ben sağlamcıyım. Ben böyle hani ona buna şuna buna, hani bir kişinin lafına bakarak aa, tamam bu doğru söylüyor değil. Ben herkesi her şeyi araştırıp bu işin iç yüzünü, batini ilmi, zahiri ilmi, her türlü şeyi, her türlü şeyi merak ederekten şey yapıyorum. Şimdi konu çok dağıldığı için şimdi kafam da çok dağıldı. Aslında bu sondu. Dünyanın frekans ayarlarını değiştirmek için sondu. Hani nasıl değiştirilirler. Ama şu an kafam çok dağıldığı için konuyu şey yaptım. Neyse bu kadar olsun. Eğer şey yaparsa sonra bir kere daha bir şey çekebilirim. Sağ olun, teşekkürler. Yorum yapmayı, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sağ olun, teşekkürler.